Hepinize selam arkadaşlar. Bugün yeni bir oyunda karşınızdayız. Bugün denge oyunu oynuyoruz. Denge oyunumuzu.
Evet.
Size oyunumuzu anlatayım. Zaten biliyorsunuz.
Evet.
Biliyorsunuz. Ay bu kadar tamam mı?
Evet, hadi anlat oyunumuzu.
Evet bak. Bakın yapıyoruz. Bir geldi. Birimizi koyuyoruz.
Evet.
Düşürmeden hem de böyle.
Evet arkadaşlar.
Bu oyunu biliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, Eylül Mavi oyunumuzu çok güzel anlattı. Şimdi Eylül Mavi'nin de dediği gibi zar atıyoruz. Kaç gelirse o kadar kurbağayı buraya diziyoruz.
<laughs>
Bu kuleyi deviren, yani bu denge tahtasını deviren,
Yani bu böyle devirirsek kaybediyor.
evet böyle deviren kaybediyor.
Kurbağa deviren de kaybediyor.
Evet, şimdi Eylül Mavi zar atıp başlayacak.
Hep taş gibi makas yapıyorduk.
Oyunumuz başlayacak. Evet, taş kağıt makas mı yapalım? Taş kağıt makas. <laughs> Taş kağıt makas. Eylül Mavi başlıyor, evet. <laughs> 6. Hadi bakalım, 6 tane diz.
4.
Hayır, 6 gelmişti ama arkadaşlara oyunumuzu düzgün anlatalım.
Hayır 4. 1, 2, 3.
6 tane. 6 tane anneciğim, lütfen. Hadi. Hadi diz bakalım.
Anne bir tane sonra fazla oldu, 7 tane.
Tamam, at 7 tanesi. Hadi 6 tane diz bakalım. Nasıl kim kaybedecek çok merak ediyorum, nasıl bitecek oyun. Bir taneyi dizdik. Ama oturarak oyna, seni görmezler öyle.
Arkadaşlar beni görüyorsunuz. Dur.
<laughs> Dengeyi sağladı gibi. Otur ama bak sen o şekilde görünmezsin.
Ben her zaman bu oyunu biliyordum. Bu oyunu tabii ki biliyorum.
Biraz yaklaştırayım ya. Heh. <laughs>
<laughs>
4, 5, bir tane daha koyman gerekiyor.
Hayır.
6'ydı çünkü, hadi. Hadi kızım.
Korkuyorum.
İlk ben atıyorum.
<laughs>
1. Bana 1 geldi. Şimdi sen de.
4.
4.
Anne dur.
Zarı alacağım, elimi çarptıracağım yine. Eylül Mavi 4 tane daha dizecek. Bakalım nasıl olacak. Şu an iyi gidiyor gayet. Vay canına. 6. Şu an çok tehlikeli Eylül Mavi.
<laughs>
6 tane dizeceğim.
Allah'ım annem düşürmesin ne olur.
2, 2, 3,
3.
4, 5,
5.
6.
7. Ay.
6 tane dizdim. Ama çok tehlikeli duruyor.
Anne.
2.
2, 1, 2. Tamam şöyle şu an çok tehlikeli.
Evet, çok tehlikeli duruyor gerçekten. Koy anneciğim.
Tehlikeli durumu acaba. Ben düşmesin diye şöyle koyayım.
1.
Annem düşürmesin diye böyle koydum.
İnşallah güzel bir şekilde.
Düşürmez.
Ah, dur onu ben koyayım.
Düşürecek mi?
Şimdi ben de 1.
Bir.
Koydum sen de. Bence gayet güzel gidiyoruz Eylül. Ne diyorsun? Hadi at.
Bir.
Ay atar mısın Eylül Mavi? Hadi anneciğim. Oho.
Anne ne olur ne olur ya anne ne olur gene atayım.
<laughs> Eylül Mavi altı geldi. Sen nereye gitti? <laughs> Eylül. Kızım sen nerede?
Dur. Anne
<laughs> Hadi. At hadi at.
bir geldi.
Hayır Eylül hadi. 3.
3.
Altı gelmişti ama neyse.
Şu an çok çok tehlikeli.
Hadi hadi.
Değil mi?
Çok tehlikeli gerçekten.
Bir tanesini sen koy.
Hayır. 3 tane 3 geldi zaten. 3 tane koyacaksın.
Anne nereye koyacağım bilmiyorum. Allah'ım yarabbim.
Bence 2 tane buraya koyabilirsin.
Neden düşürmemi istiyorum.
<laughs> Hayır kızım, ne alakası var?
Allah'ım yarabbim teşekkürler.
<laughs> İnşallah.
İnşallah düşürmem. Ya şuraya koyayım da düşür.
Bastırmadan koymaya çalış. Evet ben de.
2.
Elim çarptı düşüyordu.
<laughs> Amanın düşüyordu.
Hıy.
Arkadaşlar. Ama şurada düşüyordu.
Evet sen de.
İnşallah düşürmem. Ben de ben de.
Hadi.
İnşallah. Altı gelmez inşallah.
Kaç?
5.
Bakayım. <laughs> Bakayım. Bakayım ya. Tamam 5 tane koyacağız.
5. 1.
Eylül'e hep yüksek sayılar geldi.
2. 2 tane bile gelmişti anne.
Evet.
3 tane.
Bir tane elim o gitti.
İnşallah düşürmem.
2. Güzel. 3. 4. 5.
Yok.
Ben de.
Az geldi. 2.
2 geldi. Ama bence bu oyunu bizim kadar böyle uzun oynamamıştır kimse. Eğer oynadıysanız bize yorumlarda belirtin. 2 tane koydum.
İnşallah uyuyabilir.
Sallama masayı devrilmesin. Hadi hadi sen de.
Bir geldi.
Hadi bakalım at. Eylül hadi anne.
Bir geldi.
Ama Eylül'cüm buna hile derler. Atar mısın canım? Bir geldi.
Bir.
<laughs> Sakin. Otur otur, heyecanlanma.
Anne sen koy.
Şuraya mı koymak istemiştim? Oo.
İnşallah.
4.
4.
Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2,
Allah'ım annem de bilmesin.
3, 4.
4.
Bence biz çok iyi gittik bu oyunda arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Sizce de öyle değil mi?
Evet öyle.
Bence bizim gibi kimse böyle oynamamıştır.
2.
2.
Anne.
Efendim.
Ben de 4 aldım.
Bence oyunda her an düşebilir artık.
Tamam sen koy.
Hayır senin sıran hadi. Düşse de önemli değil. Oyun kısım bu. Bir tane koydu. Sen hadi ikinciyi de koy.
Allah'ım yarabbim.
Bence o koyduğunun arkasına koy.
Ne koy?
Şuraya koy. <coughs> Vay canına.
<laughs> Anne ben daha kaldı, ben kazanacağım.
3 kaldı bende de.
Anne. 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 Ben de.
Dur dur koymadım da. <laughs>
<laughs> Annem kaybetti.
Son 5 taşımız kala denge tahtamız devrildi.
Yani en baştan.
Bu oyunu kazanan... Otur seni görsün, seni görsünler.
Anne bunu 3 kere oynayacaktık arkadaşlar. Bu birinci.
3 kere mi oynayalım?
Evet.
Tamam oynayalım. Arkadaşlar bu turun kazananı Eylül Mavi oldu.
Ha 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 Yani bana oyuncak olacak.
Ama bence gayet... Hayır, oyuncak almayacağım. Öyle bir konuşma olmadı aramızda.
Ahahaha. Hani bana bir şişiricik de açacaktı. Ama arkadaşlar oyuncak at biliyor musunuz?
<laughs> O başka bir şey içinde.
Böyle böyle gidiyor. Evet. Ben pembe bir şey.
Evet. Hadi şimdi.
Ama inşallah ben kaybetmem ha.
<laughs> Şimdi ben başlıyorum.
Yani ben bağırmak istiyorum yani.
Otur, seni görmezler.
Arkadaşlar yani ben kazanmak istiyorum. Bu turun kazanan ben oldum.
Evet. Evet arkadaşlar. İkinci tura ben başlıyorum.
<laughs>
Eylül Mavi ilk turu kazandı.
Arkadaşlar ipimle annemin kulağına bakayım mı?
Doktorculuk oynamıyoruz şu an. Denge oyunu oynuyoruz. Lütfen.
<laughs>
Hadi başlayalım. Bana saygı göster. Hadi.
Ben başlıyorum.
1, 2.
Ben başlayacağım.
Ben başlıyorum. İlker sen başladın.
<laughs> 2
2. Al bakalım. Şimdi şöyle ortaya koyacağım direkt.
3 1 2 ve 3.
Garanti. Evet. Diz bakalım.
Ama sen neden ortaya koydun? Ben koyacaktım.
İlk ben başladım. İstediğim yere koyabilirim.
Hadi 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 kırır.
Sıra sende. 2 tane koydum. Bu da üçüncü. Ben de sıra.
1.
1. Bana hep düşük sayılar geliyor. Eylül Mavi'ye hep yüksek sayılar geliyor.
Ya bana 3 geldi. O az değil mi?
Hadi sen de. Evet, 3 tane.
Çocuklar bizi izleyin ve abone olun.
Evet.
Ve bize kalp atın.
Evet, bizi destekleyin lütfen.
3. Aynısı dene.
Al bakalım.
Arkadaşlar inşallah kaybetmem.
Oturarak oyna.
Anne anne uzun.
Oturarak oyna. Arkadaşlar göremez seni.
Arkadaşlar şimdi koyuyorum. İnşallah kaybetmem yani.
İnşallah.
Ama bu da sonuncu. 2, 2, 2.
2.
Dur üzerine bak ne dersin?
Vereceğim.
Hadi inşallah kaybetmez.
Zarımız biraz uzağa gitti. Ben <laughs> al bakalım.
<laughs> Arkadaşlar yani şu kurbağalı oyunumuza bakar mısınız?
Çok güzel.
1.
1.
Koyayım. 6.
6. Şimdi.
İnşallah.
1. 2. 3.
1. Bana bir geldi.
4. 5.
5, 6.
6. Sen de sıra.
Bana bir geldi.
Hadi bakalım.
Attım bir geldi. Annem kaybetmesin diye bu tarafa doğru koyacağım.
Eylül. Tam koy ama masaya oturma, düşebilir.
Bir tanesi düştü arkadaşlar. Ben köprüye koydum işte.
Tamam hadi koy. Koy bir yere.
Anne korkuyorum.
Hadi anneciğim. Aferin sana. 6. Bu sefer de bana yüksek sayılar gelmeye başladı. 1. 2. 3.
4, 5, 6.
4. 5. 6. Tamam, sende sıra.
İnşallah.
Hadi bakalım. Bence biz gayet güzel oynuyoruz ya.
Dur bakayım.
Sizce de öyle değil mi arkadaşlar?
3 geldi.
Eylül Mavi, hadi sıra sende.
3 geldi.
Evet.
1, 2, 3. 6 mı gelmişti?
Hadi sende.
3 mü gelmişti, 6 mı?
Bilmiyorum, 3 gelmişti galiba. Hadi diz.
Biliyor ya arkadaşlar.
Hadi 3.
Ne gelmişti orada?
3.
Ben şimdi. Anne korkuyorum, korkmuyorum.
Anneciğim hadi güzel kızım. <laughs> Önemli değil, oyun bu.
Arkadaşlar inşallah kaybetmem.
İnşallah.
Bir tanesi düştü ama.
Tamam, ben bir tane şöyle senin için koydum.
Anne.
2 tane daha koyacaksın. Hadi.
Sen koy. Bir tanesini sen koy.
Hayır, sıra sende.
Koyayım.
Hadi bakalım.
4.
Kesin düşüreceğim galiba. Düşecek mi bakalım. 1,
Ben bunu göremeyeceğim.
2,
Ben göremeyeceğim.
3, 4.
Gene annem kaybetti arkadaşlar.
<laughs> Evet, yine ben kaybettim.
Ya oyunun kazananı benim. Son tur oynuyoruz.
Evet. Son tura geçtik.
Anne orada bir kurbağa var.
Ah, o kurbağamızı da al. Hadi bu sefer sen başlıyorsun. Az önce ben başlamıştım.
Ha ha ha.
Hadi bakalım.
3. 1.
Eylül, senin zarını da ben atacağım artık. Hile yapıyorsun, görüyorum.
Anne ben attım 3 geldi bak.
Şimdi değil.
Çevirmedim.
Tamam, biliyorum.
Şimdi 3 geldi.
Tamam hadi.
Biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Melek anne bana şaka şaka bir geldi. Çevirdim 3'e.
En azından dürüst olduğun için bu sefer seslenmiyorum. 3 koyar mısın hadi? Hadi anneciğim hadi.
Ortaya koyayım şöyle. Şöyle bir tane de şuraya koyayım. Bir tane de şuraya koyayım. Tefren kaybeder oyunumu.
Şimdi ben de. 5,
5 geldi, ona 5 kaldı. Bir. Ben de atayım.
2,
Dur, ben atacağım.
3, 4,
Anne bana bir geldi.
5.
Anne bana bir geldi.
Hayır, senin zarını ben atacağım. Çek elinden.
Ya, anne ne olur uzun olmuşsun.
Anneciğim. 3 geldi.
Ya anne gel 3 ya.
Ne yapabilirim?
Hep bana uzun şeyler geliyor.
Sana hiç uzun şeyler gelmedi daha. Hadi bakalım. 1, 2, 3,
6.
6. 1,
Ben göremem.
2, 3, 4.
Ama gene annem kaybetti.
Evet arkadaş.
Oyunun kazanı benim.
Eylül Mavi 3-0 beni yendi. Tebrik ederim kızımı. <laughs> <laughs> Ama hiç hoş, yani güldüğüme bakma, bu davranışların hiç hoş değil. Tebrikler. Evet arkadaşlar, biz tebrikler.
Oh. Hani elimi tutarak tebriklerdi.
Evet arkadaşlar, bir oyunumuzun da burada sonuna geldik. Bize
Abone olmayı ve tinkine basmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Yani hoşçakalın. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Abone olmayı, tinkine basmayı ve like atmayı unutmayın ya. Hoşçakalın diyorum da tam bir şey diyordum.
yorum da yazın. Belki oynamak
Kanalımıza abone olmayı, tinkine basmayı ve kalp atmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay ve kalp atın. Bay bay. Ve bize
ve yorumlarda oynamamızı istediğiniz oyunlar varsa belirtebilirsiniz.
babamın çıkmasını da istiyorsanız, babam merak ediyorsanız biz babama söyleriz.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.